Gece çökmüştü. Evin her köşesinde ince bir sessizlik dolaşıyordu. Ama en çok senin etrafında. Seni ilk o an gördüm. Koltukta, tek başına. Ellerin birbirine kenetlenmiş. Bakışların bir yere değil, kendi içine dalmıştı. O bakış, sanki bütün gün sakladığın bir şey, o an yüzüne çıkmış gibiydi. Sesin çıkmıyordu ama ruhun konuşuyordu. O kadar sessizdin ki ilk bakışta huzurlu sanabilirdim. Ama hayır. Ben seni o kadar iyi tanıyorum ki o sessizliğin içinde küçük bir kıpırtı vardı. Bir kırılma, bir iç çekiş, belki de sadece bir özlem. Kapı eşiğinden sana baktım. Saniyelerce. Sen fark etmedin. Ama ben omzunun düştüğü o küçük anı gördüm. Göğsündeki hafif nefes dalgasını, gözlerinin kenarındaki o derin düşünceyi. O an anladım. Bir şey olmuştu. Büyük değil, korkutucu değil. Ama içinden geçen bir şey vardı. Ve sen onu bana söylemek istememiştin. Belki günün ağırlığı, belki bir söz, belki bir an, belki de sadece beni çok özleyip kendine kızdığın o tatlı hal. Seni böyle bırakmam dedim içimden. Seni bu sessizliğe teslim etmem.
Adım atmadım. Hemen yanına gitmedim. Çünkü bazen kalbe ulaşmak için acele etmek gerekmez. Sessizliğini biraz izlemek gerek. Onu anlamak, hazmetmek, kucaklamak gerek. Gözlerin bir an bana döndü. Kısacık ama o an kalbimde bir kapı açıldı. Bir duygu, bir işaret, bir çağrı. Sanki gel demiyordun ama sessizliğin bana gelmek için bir yol bırakıyordu. Ve ben o anda sana doğru yürümeye karar verdim. Sessizce, acelem olmadan, seni korkutmadan, sadece yanında olmanın ağırlığıyla. Sana doğru yürürken bir an başını kaldırdın ve gözlerin bana değdi. O bakış, kelimesiz ama her şeyi söyleyen bir ışıktı. Sanki gel demedin ama o bakışınla çok daha başka bir şey söyledin. Yanımda dur. Yaklaşırken beni hisset. Kalbimin bana söylediğini sen de duy. İşte o an içimdeki bütün mesafeler çözüldü. Adımlarımı yavaşlattım. Sanki gecenin sessizliği beni sana daha yakın taşımak için ağırlaşmıştı. Omuzlarının hafifçe titrediğini gördüm. Bu bir korku değildi. Bu, kalbine dokunmak üzere olduğumu fark eden o ince, o tatlı titreyişin kendisiydi.
Aramızdaki hava öyle yoğundu ki konuşmak bu büyüyü bozmak gibi geliyordu. Bu yüzden sustum. Çünkü sessizliğin benden zaten bir cevap bekliyordu. Yanına geldim. Koltukta sana çok yakın bir yere oturdum. Ama yine dokunmadım. Sadece varlığımı tenine değmeden kalbine bıraktım. Sen hafifçe nefes aldın. Ben o nefesi içimde duydum. Ve aramızdaki sessizlik bir anda bütün geceyi doldurdu. Bu sessizlik yaklaşan şeyin habercisiydi. Yanına oturduğumda tenimizin değmediği o küçücük mesafe bile bir anda ağırlaştı. Sanki hava ikimizi birbirine doğru çekiyordu. Gözlerin yerdeydi. Ama ben bakmadan bile kalbinin ritmini duyabiliyordum. Her nefesin yaklaşmak için izin istiyordu sanki. Elimi kaldırdım, hiç acele etmeden. Sanki havanın içinden seni çiziyormuş gibi. Parmaklarımın gölgesi beline doğru indi. Dokunmadım ama sen o gölgeyi hissettin. Bedenin çok hafif bir titreyişle cevap verdi. Ve o titreyiş beni durdurmadı. Tam tersine içimdeki bütün sessizliği ateşe çevirdi.
Sonunda parmak uçlarım beline değdi. Bir çırpıda değil, bir yakarış gibi. Çok yavaş, çok nazik ama geri dönüşsüz bir yakınlıkla. O an dünyanın tüm sesleri kapandı. Senin sıcaklığın avuçlarımda bir sır gibi açıldı. Beline dokunduğum anda bedenin bana doğru kaydı. Zorla değil, çekilerek değil, tamamen içgüdünle. Sanki bedenin şöyle diyordu: ben buradayım ve senin yanında çözülebilirim. Elimi belinden yukarı taşıdım. Sırtının kıvrımına, omzunun sıcak noktasına ve oradan boynuna en yakın yere. Her dokunuşumda nefesin kısa kısa değişti. Sanki her nefes bir itiraf, bir teslimiyet, bir beni bırakma fısıltısıydı. Başını hafifçe bana döndürdün. Gözlerin yarı kapalıydı. Ama içindeki sıcaklık bütün odayı doldurdu. Benden hiçbir şey istemedin. Ama varlığın benden daha yakın olmamı istedi. Ben de sana doğru eğildim. Tenimize değen o ilk sıcaklık dünyayı yerinden oynattı. Ve fısıldadım: artık saklanma. Çünkü ben buradayım.
Sana dokunduğum o anın ardından odadaki sıcaklık değişti. Sanki duvarlar bile nefesimizi dinliyordu. Hiç acele yoktu. Hiç gürültü yoktu. Sadece sen ve benim yavaşlayan kalbim. Beline sardığım elimi çok hafifçe kendime doğru çektim. Zorlayarak değil, talep ederek değil, sadece sana gel, yorulduysan burada dinlen demek ister gibi. Sen hiçbir şey söylemedin ama bedenin söyledi. Yumuşadın. Omzun bana yaslandı. Nefesin boynuma değdi. O an sanki bütün geceyi avuçlarımda tuttum. Seni korumak için değil sadece. Seni kaybetmemek için değil. Sadece senin varlığının ağırlığını biraz daha içime almak için. Saçlarına eğildim. O kokuda günün hiç konuşmadığın her şeyini hissettim. Küçük kırgınlıklarını, yutkunup sustuğun cümleleri, kimseye söylemediğin o yumuşak yarayı. Ben sadece kulağına fısıldadım. Artık söylemek zorunda değilsin. Çünkü ben zaten anlıyorum. Ellerin ellerime dolandı. O küçücük tutuş benim için bütün bir itiraftı. Bana güvenişin, bana teslim oluşun bütün geceyi taşıyordu.
Gözlerini kapattığında başın göğsüme düştü. Ben de seni sıkıca sardım. Nazikçe ama bırakmayacak kadar kararlı. Buradayım dedim. Senin sessizliğinde bile yanındayım. Ve o an dışarıda rüzgar esiyor olabilir. Yağmur vuruyor olabilir. Zaman akıyor olabilir. Ama bizim için her şey durdu. O gecede sana sarılırken sadece şunu hissettim. Bu an seninle olduğum sürece bitmeyecek.